Evet merhaba, sizde slime gibi sakızlar var.
Arkadaşlar o kadar fazla var ki en azından dudağın tam altında var.
Böyle böyle şey. Şöyle açınca
Ah! Bu sefer arkadaşlar
slime gibi oluyorlar. Onun videosu çekeceğiz işte.
ilk bordo mavimizi alıyoruz.
Bakın şimdi durun açayım.
Bordo mavimizi almıyoruz aslında. Mavimizi alıyoruz. Koyu mavi.
Böyle böyle ben yapacağım işte, belki hoşunuza gider görmek ondan diye.
Yeni resmimde.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın.
Alıyorum arkadaşlar.
Bakın bunları aynısını yapmak istiyorsanız, hoşunuza çok ama çok gidiyorsa, böyle çok gidiyorsa, ben bunları sulu boyada böyle yaptım.
Şöyle bu tarafa doğru geçeyim.
Yani yapıştırdım. Şöyle yani şu an örnek göstermek istemiyorum ama sulu boya çok kötü. Sulu boya şöyle biraz da örnek neyse. Çok kötü işte, bakın şöyle yapıştırıyorsunuz. İşte yapıştırıyorsunuz, sonra böyle böyle elinde oynuyorsunuz. İyice o renk dağılıyor ve tam böyle oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi morla mavi yapıyoruz.
Hatta böyle çok güzel bir mavi rengi bile oluyor.
Biraz çevreleri alalım pembeye.
Şu an orada değilsiniz ben, ama burada olsaydınız yani normal kendi gözlerinizle gösterdiğinizde kamerayla olmuyor.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben koyu mavi.
Böyle parlıyor, böyle metalik bir renkte.
Ben kocaman açık mavi almadım şimdi.
Bir tane ojemiz var bizim böyle metalik mavi renkte. Tam onun gibi. Tam onun rengi yani. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Tamam neyse biz devam edelim konumuza. İlk pembeye bakalım.
Birazcık daha koyu mavi arkadaşlar ekliyoruz. Birazcık siyah. Koyu mavi ekliyoruz. Arkadaşlar bu sefer ısıtalım biraz fırçamızı.
Sessiz olun. ASMR. Şimdi buna ben yılan figürü yapmıştım.
Arkadaşlar birazcık daha koyu mavi ekliyoruz.
Şimdi onu bozuyorum mor. Tamam.
Güzel oldu arkadaşlar.
Tamam. Biraz bozdum onu.
Kısmını büyütülmüş arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve şöyle açıyorum.
Şu an şöyle kısmı. Ama öyle bir şey yapmayacağım.
Bak baloncuklar yaptım.
Tamam.
Bak alta su, üstte baloncuklar, su baloncuğu.
Aa güzelmiş ya.
Şimdi biraz daha ayrıntı ekleyelim.
Tamam.
Sessiz olun biraz. Biraz sessiz olabilir misiniz?
He?
Güzel ses çıkıyor da biraz sessiz olabilir misiniz videoda?
Bizim de videomuz var.
Ne ses çıkıyor?
Sen de biraz sesli ol.
Güzel bir ses çıkıyor böyle. Nasıl desem.
Tamam.
Biraz sessiz olun birazcık ama.
Arkadaşlar bir saniye sessiz oluyoruz.
Popit patladı. Hayır, bize popit var. Tamam bu. Burada bunun rengi daha canlıydı, böyle mavi pembe, böyle çok güzeldi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Böyle karışık şerit gibi böyle.
Bu sefer
Ama daha kötü oldu şimdi, beyaz bir şey oldu böyle.
kırmızı ekliyoruz.
Çok sert oldu. Ben biraz satayım şöyle yapsın.
Koyu kırmızı diyelim.
Tamam. Hemen.
Açık da ekliyoruz. Açık da ekliyoruz.
Burada bunun sarısı, burada sarısı var.
Koyu da açık oldu arkadaşlar.
Ben şöyle küçük bir tane dörtlü popit yaptım bak.
Tamam. Bu bayağı büyük oldu aslında. Ben bunu mavi ve pembeyi birleştirerek yaptım. Ama bununla şunu birleştirsem
Arkadaşlar bundan
Ben bunu niye yaptım
gerçekten çok güzel olur.
şöyle yapıyoruz.
bilmiyorum.
Yani birleştireyim mi acaba bilmiyorum.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ressam
Bez var mı
Ama az bir
dudağım neden
bez?
kısmını şey yapabildim.
yani?
Ezgi peçete.
O. Tamam.
Islak mı?
Arkadaşlar gerçekten kötü.
Çok güzel. Çok güzel ses çıkıyor.
Bence o kadar güzel değil yani.
Susun belki çok güzel ses çıkıyor. ASMR gibi biraz. Aa, peçete. Aa, peçete.
Şöyle uçtan başlıyorum arkadaşlar, görün diye daha çok.
Bu ne ya?
Peçete bilmiyorum.
Bak siz yapın, biz yaptık.
Olsun, kuralerinden topla.
Oha. Kocaman geldi.
Şimdi çok güzel.
Çok bir şey merak ediyorum.
Pembe denedik. Tamam, maviye bakalım.
Şimdi sulu boya zaten.
Mavi bayağı iyi ama. Mavi parlıyor böyle.
Çünkü benim aklımda bir tane daha başka bir tane video çekme şeyi vardı.
Çok güzel parlıyor. Açıyorum.
Ve onu videodan sonra değil, sulu boyalarımızdan sonra.
Bu arada o bahsettiğim ojeden sürebilirim. Ben süreceğim.
Yapma!
Neyse şöyle. Bakın şimdi açıyorum.
O zaman yapma, ver şunu.
Koyu rengi kaybolmuyor. Biraz kayboluyor.
Ben kendim ıslattım bunu.
Oh! Satmasaydın. Sana gelmesini ne diye mi var?
Biraz kayboluyor gibi. Peki şu peçete parçasını yeniden yapıyorum. Yeniden yapıyorum. Çok güzel çünkü. Çok güzel görünüyor. Bakın şimdi. Bilmiyorum, hemen yırtılıyor. Normal sakızlarda olmuyor ama içine boya katınca bilmem biraz sertleşiyor.
Arkadaşlar şu an şöyle arkadaşlar daha çok görüyorsunuz.
Ondan hemen kopuyor sanki.
Nedense ben göstermiyorum.
Şimdi bir çamur kahverengisi.
Ben gösteremiyorum yani.
Biraz siyah gibi görünebilir. Bu çamur kahverengisini yapacağım.
Gösteremiyorum. Ben göstermiyorum değil mi? Yani gösteremiyorum.
Biraz sert. Çamur yumuşak olur ama o sert maalesef.
Arkadaşlar şöyle cetvelle falan diziyoruz yani.
Ve bu olmuyor nedense bu kahverengi.
Arkadaşlar bu şu an şurası arkadaşlar çok açık gözüküyor.
Çok yaptık herhalde.
Normalde
Bu olmuyor bakın.
niye şu orası?
Bu olmuyor.
Şöyle yapacağım. Tekrardan yapmalıyız.
Yeniden deneyeceğim.
Neresi?
Daha yumuşak
Şurası. Niye öyle oluyor?
deneyeceğim. Zaten parmaklarım ağrıdan kadar yumuşak yapabilirim.
Niye şey gözüküyor?
Ya oluyormuş.
Evet ha. Niye açık gözüküyor orada? Baksana şu yer bu da açık gözüküyor.
Oo.
Of.
Hem elinize yapışmıyor yani. Çok güzel. Bir sarı yapmış mıydık? Yaptık herhalde. Yok, yapmadık ya. Aynı şekilde duruyor. Yapmamışız. Sarı yapmadık zaten. Şöyle biraz su. Tamamdır. Şöyle açacağız da.
Arkadaşlar niye
<sighs> Bekle, olmadı.
açık gözüküyor?
Şöyle sarı.
Ben daha konuşuyor, sizi daha çok açık gözüküyor.
Hadi hadi açık sarı hadi. Çok güzel.
Bende de öyle oluyor.
Hadi olma.
Acaba.
Yırtılma. Ah, yırtılmıyor, çok güzel.
Şu an size ne oluyor arkadaşlar?
Ay biraz yırtıldı.
Neyse halimize geçelim. Şimdi suyumuzdan alıyoruz.
Allah, bana güzel ses geliyor.
Sonra arkadaşlar.
Ay parmağım acıdı artık ya.
Şöyle.
Tamam, başka ne? Turuncu yapmış mıydık?
Koyu mavi yapmaya çalışıyorum.
Yapmıştık herhalde.
Açık oluyor. Koyunca daha fazla açık oluyor.
Yeşil.
Peçete bitmiş yaz.
Yeşil. Turkuaz, turkuaz, mavi gibi.
Peçete kullanabilir misin?
Tamam. Bunu da yapalım bari.
Acaba olur çıkmış kızım.
Bakalım 6 dakika olmuş. Bir dakika susun, susun bir dakika.
Arkadaşlar şimdi ay. Arkadaşlar kırmızı oldu. Evet.
Bak ben istediğim gibi boyuyorum ama boya taşmıyor.
Kırmızı olacak.
Peçete var. Evet.
Kırmızı iyice arkadaşlar.
Kırmızı yapmadık herhalde.
Kırmızı arkadaşlar.
Kırmızı ama biraz koyu pembe yani.
Kırmızı. Sonra arkadaşlar şöyle siliyorum.
Koyu pembe.
Bebeğim arkadaşlar mavi oldu.
Yani kırmızı yaptım ama koyu pembe oldu.
Bir de kırmızı yapalım.
Kırmızı şey yaptım.
Şöyle kırmızı yapalım. Seçimlerini.
Hiç olmadı. <clears throat> Pekala. Şunu da yapalım. Şu yeşili yaptık. Aslında şu an hepsini yaptık bence. Ben öyle düşünüyorum. Ay.
Şöyle tüm kırmızıları yapacağım şu an. Bir tane daha kırmızı yerimiz var. Ortası şuraya gidelim.
Renkleri çok güzel, böyle bir araya toplayayım.
Herkesin yerinde.
Bir araya gelmesinler.
Gördüm. Ortası yapmış. Buna mı demek bekliyorsun yaz?
Özellikle şu mavi.
Arkadaşlar şimdi kırmızı kırmızı.
Buradan pek görünmüyor ama gerçek hayatta şöyle bir gözünüze baktığınızda bir de şöyle toplu halde çok güzel metalik bir renkte parlıyormuş gibi gerçekten.
Arkadaşlar
Yalan falan da söylemiyorum. Ben çok şaşırdım böyle görünce.
Niye video bitirmiyorsun? Normal kabuğumu az gibi.
Biz devam edelim. Ha, biz yapmıştık herhalde turkuaz açık yeşil.
Ama hala çiçeğin gibi Islak mendil gibi sildim.
Ben hatırlıyorum demiştim turkuaz falan.
Uçak mendil gibi zaten.
Sildim resmen. Diyorum. Ben sulu yapmadım valla. Şu ıslak hepsini açıyorum biraz. Anne babam kızacaksa.
Niye yapmıyorsun?
Yani şu resmi tamamen siliyorum.
Bakın turuncu, sanki sakızın kendisi turuncu böyle yani her yerde hiçbir beyaz değil. Çünkü biraz bekleyince gerçekten içindeki boya gerçekten oturuyor. Ama biz bunu daha yeni yaptık ama mesela
Pitiler oradan hiç çıkmayacak.
değil de hangisi? Bir tane pembe, şu pembe mesela hep bekledi.
Tamam, şimdi hemen yapacağım.
Böyle bayağı güzel oldu aslında. Ama diğerleri beklemedi çünkü biz bayağı ağırlıklı kullandık herhalde.
Bu.
Diğerinin çok ağırlıklı değildi.
Tamam.
Son bir kere şu pembeleri gidiyorum. Ama bak susun biraz daha susun sonra bitiyor video. Bunu daha fazla rahatlatacağım. Daha fazla ses gelecek.
Tamam oldu.
Rahatlatacağım.
Tamam,
Daha yumuşattım zaten. Tamam. Daha çok gideceğim. Böyle parmak.
Ay koptu. Evet. Ay çok güzel oldu.
Tamam.
Hı.
Sıra mor yapalım biraz.
Ya şunu da yere sersin.
Bir dakika susun bir dakika. Mor biraz şey, hemen mavi yapalım.
Şunu da yere. Örtünüzü çarşafını silirsen yerler mi?
Yo, yere mi
Çok güzel.
Seninki hiç kuruyor mu?
Şşş.
Kurudu benimki.
Hani
Oldu.
Susun. Susun.
Değil lan, değil değil.
kurumuş galiba.
Her şeyin dökülmemiş.
Susar mısınız?
Evet. Son bir tane daha bakalım. Şimdi hangisini yapsam? Çamur yapıyorum.
Şöyle peçeteleri de atarsam. Peçeteden ne kadar güzel şeyler yaptık.
Peçeteden mi?
Şunu da yere ser.
Peçeteden mi yapıyoruz yani artık? Ben peçete yapsam mı acaba?
Şimdi de biraz Pop it
Bilmiyorum da.
Bilmiyorum.
zamanı.
Aa, ben de senin güzel kendime varmış.
Sıra Popit'te. Popit nerede? Popit nerede?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Nerede ya? Olması gerekiyor.
Belki benim minik çantamda ben şimdi gidip bir bakmadım. Nerede?
Ne? Popit mi?
Evet. Galiba.
Oradaydı ya. Ama ben onu çıkarmıştım. Ben onu çıkarmıştım. Boşuna arama. Nerede olabilir? Heh, burada. Geliyor.
Aa, biliyorsun resmen.
Popit geldi. Susun şimdi, susun. Hala sesi gelmiyor. Evet. Bakalım buradan ses gelecek mi? Ses.
Senin başına ne olacak?
Buradan gelmiyor ses. Bakın bundan sonra gelecek. Peki şu tarafta daha çok geliyor.
Ben de bilmiyorum ya.
Bak susar mısınız? Bir dakika susun. Göster. PS mi yazdınız?
Evet, yeşil. Ben tutayım mı?
Siyah yazsanıza. Tamam. Tutmana gerek yok. Siyah yapsaydınız daha güzel olur. Şimdi siyah yap.
Siyah mı yapayım?
Evet. Son bir kere bir tur daha yapıyorum.
Ben yaptım bunu. Burada bunu ben yaptım.
Sessiz olun, sessiz. Zaten burası ses çıkmıyor. Bak bu sesi gelecek, buna susun. Bekle. Tamam, şimdi sesi gelecek. Bundan sonra videoyu kapatıyorum.
Fark etmedim, ne olmuş?
Sessiz.
Kırmızı sus dedi. Yarısı beyaz, yarısı Ben de tam anlamadım.
Ya susar mısın? Ya Allah'ım, neyse. Ben bunu biraz daha şey yapalım. Tamam.
Yani.
Evet, yeniden.
Benimki daha güzel.
Tamam.